Gökçeada'nın Kokina bölgesinde yoldan yaklaşık yüz metre yukarıda denize arkasını dönmüş vaziyette duran büyük bir kaya, etrafındaki diğer kayalardan farksız görünümüyle yoldan geçenlerin ilgisini çekmese de aslında bu gizemli kaya diğerlerinden çok farklı bir özelliğe sahip. Peki hakkında bugün bile kesin bulgular elde edilememiş bu kayayı diğerlerinden farklı kılan özelliği ne?
Merhaba, ben Kenan Acar. Şu anda Gökçeada'dayım. Burada size göstermek istediğim ilginç bir kaya mezar var. Ee, bu kaya mezarın tam olarak ne zaman yapıldığı, burada niçin durduğu netlik kazanmış durumda değil. Ee, zira bakıldığı zaman etrafta herhangi bir yerleşim yeri bulunmadığı gibi bir nekropol durumu da söz konusu değil. Yani nekropol biliyorsunuz antik çağda, antik şehirlerde ölülerin, mezarların olduğu e, ölü şehir anlamına gelen bölgelere söyleniyor. Burada etrafta herhangi bir bu mezar dışında bir mezar kalıntısına rastlanmamış. Aynı zamanda etrafta herhangi bir dini ya da yerleşim yeri de yok.
Milattan önce iki bin on beş yılında başlayan ve kırk yedi yıl süren Makedonya Savaşları'nın ardından ada Romalıların eline geçmiş. Bu dönemde yerleşim alanının adanın güneydoğusundaki Aydıncık, Kokina bölgesine taşındığı biliniyor ve bu nedenle bu kaya mezarlarının Roma dönemine ait olduğu sanılıyor. Yoldan baktığınızda mezarların bulunduğu kayayı görebilmeniz oldukça zor. Herhangi bir levha da bulunmadığı için kolayca gözden kaçabiliyor. Videonun sonunda Gökçeada merkezden kaya mezarlara nasıl ulaşabileceğinizi kısaca anlatacağım. Mezarlar yaklaşık üç metre yüksekliğe sahip bir andezit blok kayanın üzerine kırk beş derecelik bir eğimle batı yöne doğru bakar şekilde ve yan yana oyulmuş.
Mezarlarla ilgili e, çevredeki yaşayanların iddia ettiklerine göre bu mezarların kapaklarının seksen doksan metre mesafede zamanında görüldüğü, bulunduğu söyleniyor. Ancak şu anda burada onunla ilgili herhangi bir kalıntı söz konusu değil. E, aynı zamanda burayla ilgili herhangi bir açıklayıcı bilgi de söz konusu değil.
Kaya mezarın bulunduğu alanda çok yoğun atölye yonga parçalarının bulunması ve mevcut mezarların eğimli bir şekilde durması bu alanın bir lahit atölyesi olduğu yönündeki tahminleri güçlendiriyor.
O dönemlerde bu alanda imal edilen lahitlerin adanın en büyük yerleşim yeri olan Kaleköy yerleşimine ve anakarada bulunan diğer antik kentlere ihraç edildiği tahmin ediliyor.
Gökçeada'da bunun dışında tabii ki çok daha önemli arkeolojik bulgular var. Özellikle Uğurlu bölgesinde yapılan kazılarda, ki fırsat olursa o bölgeyi de inceleyip sizlere bir video hazırlamak istiyorum. O bölgedeki yapılan kazılarda yaklaşık olarak milattan önce iki bin yıllarına uzanan, yani yaklaşık sekiz bin yıllık geçmişi olan ev ve yerleşimler bulundu ve tabii ki o kazılarda bir takım farklı şeyler de ele geçti. Arkeolojik konulara meraklı olanlar Gökçeada'ya geldiklerinde nerelere görmemiz gerekir diye akıllarında bir soru işareti varsa kısaca burada da bunu belirtmiş olayım. Yani arkamda görmüş olduğunuz ikiz kayalar Uğurlu bölgesindeki antik buluntular ve Yeni Bademli civarındaki Yeni Bademli Höyüğü görülmesi gereken yerler. Tabii bunlar görülmesi gereken yerler derken bir ören alanı şeklinde düzenlenmiş yerler değil. Burayı görüyorsunuz zaten bu şekilde. Uğurlu'da bir kazı alanı var. Ee, orası ne kadar ziyaret edilebiliyor, görülebiliyor doğrusu onu da bilmiyorum. Bu konuda da e, bilgi toparlayacağım. Aynı şekilde Kaleköy Höyüğü'nde de ben en son gittiğimde her taraf kapalıydı. Tabii kış olmasından kaynaklanan bir şey bu. Yazın belki faaliyetler başlayacak. Bu konuda da e, fırsat ele geçerse sizlere video hazırlamayı arzuluyorum.
Kokina yöresindeki iki gömütlü kaya mezarı Gökçeada ilçe merkezine yaklaşık on sekiz kilometre mesafede. Uğurlu yönüne doğru giderken soldaki Eşelek Aydıncık yoluna dönüyorsunuz ve on kilometre bu yolu takip ediyorsunuz. Eşelek köyünü geçtikten sonra kavşaktan sağa Aydıncık köyüne dönüyorsunuz.
Tuz Gölü'nü solunuza alıp geçtikten sonra Aydıncık Kavşağı'na geldiğinizde sola dönmüyor ve Uğurlu yönünde dört kilometre daha devam ediyorsunuz. dört kilometre ilerledikten sonra yolun sola doğru kıvrıldığı noktada sağa uygun bir yere park etmeniz gerekiyor. Yolun sağından yukarı doğru baktığınızda yaklaşık yüz yüz elli metre mesafede etrafı taş duvarlarla çevrili bir alan göreceksiniz. Bu alanın sona erdiği en üst noktaya kadar yürümeye devam etmeniz gerekiyor. Taş duvarların bitiminde sırtını denize doğru dönmüş iri bir kayayı hemen fark edeceksiniz. Kayanın yanından geçip yüzünüzü denize doğru döndüğünüzde kaya mezarla karşılaşacaksınız.
Evet, umarım bu kaya mezarlarla ilgili video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi, yeni videolarımı takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Teşekkür ediyorum.